E, İflas edebilirsiniz. Çok e, büyük projeler, çok büyük işler de yapabilirsiniz. Çok büyük satışlar da yapabilirsiniz. Başarmak aslında yaşadığınız tüm anekdotlardan bir şey çıkartmak. Arzunuz varsa bunu ötelemeyin. Belki o doğru zaman bugün. Bence çok önemli bir motto. Yapabilirim, başarabilirim. Başarmak budur. Hakan Mataracı ben. bir Nisan bin dokuz yüz seksen iki İstanbul Kadıköy doğumluyum. İlk orta ve lise eğitimimi Küçükyalı'da, İstanbul Küçükyalı'da tamamladım. Çok küçük yaşlardan beri elektroniğe, mekanik aksama çok fazla hevesim ve merakım vardı. Pillerden düzenek yapıyordum. Önce kalem pille tanıştım. Yine ufağım yani, ilkokul mertebesinde belki değilim de. Pillerden bir lamba, ufak işte bir buçuk voltla çalışan bir ampulü bir düzenekle, işte duyu yok, anahtar yok, işte telle bantlayarak aa geliyor ışık yanıyor falan, onu keşfettim. Pili keşfettim, duyu keşfettim. E, telleri birleştiriyordum anahtar vazifesi görsün diye. Ya niye böyle bir şey yapıyorsun? Anahtar diye bir şey var. Bak çıt çıt basıyorsun, switch. Bunu bastığın zaman yanar. Şey yaptığın zaman, açtığın zaman tekrar söner. Onu keşfettim. Sonra onu böyle kutulara koydum vesaire. El feneri bulmuş oldum aslında benim nezdimde ama bu konu aslında ilerleyen yaşamımda hangi mesleği severek yapacağını bence belirtisi, en, en önemli belirtisi. Ee, babam yıllarca sanayi sektöründe, çelik izobe sektöründe çalıştı. Biraz onun elinin altından geçtim. Aslında biraz demeyeyim, kendime haksızlık etmeyeyim, epey geçtim. Çok fazla internet kaynağı da yoktu açıkçası. Hep kitaplardan bu anlamda çalışmalar yapıyordum ve güzel şeyler de çıkarttım. Kadıköy'de, sahaflarda, orada burada çeşitli kitaplar görürdüm. Ya bakardım işte şey, üç boyutlu tasarım, stres analizleri, dinamik simülasyonlar. Bunlar çok ilgimi çekti ve ciddi bir program arşivim oluştu o dönemde. Üç boyutlu tasarımlara başladım. Yani babamın yaptığı makineleri, devasa makineleri, işte iki boyutlu e, imalat projelerinden çıkmış devasa makineleri üç boyutlu olarak çizmeye başladım. Bu hayatımın gelişiminde aslında bir süreç oldu. Mekanikle yazılımı birleştirmiş oldum. Aslında adım adım şu anki duruma gelmeye başlıyordum yani açıkçası. Şu an düşündüğümde öyleydi. Bolu İzzet Baysal bilgisayar programcılığını kazanmıştım ama sonradan vazgeçtim. Deprem de olmuştu açıkçası. bin dokuz yüz doksan dokuz depremi de olmuştu. O yörede bir korku olmuştu açıkçası. Gitmek istemedim. Asbelkader Türkiye'nin gerçekleri çok alakasız bir üniversite bölümü tercihinde bulundum yine. Ama günün sonunda Sakarya Üniversitesi'nden inşaat bölümünden mezun oldum. Her zaman kafamda yine bir ticaretle uğraşım durumu vardı. Biraz o tarafa doğru yönelmeye çalıştım. Bankaya gittim. Dedim ki ya benim şöyle bir fikrim var. Dosyalarımı hazırlamışım. İşte mühendis kafası. Kalın kalın dosyalar hazırlamışım. İşte anlatıyorum falan. Ne anlatması? Bana randevu vermediler. Tamam ama öyle olmuyor. İşte şeyiniz var mı? Cironuz ne? Efendim Ne kadar vergi ödediniz? Bilmediğim sorular. <laughs> Dolayısıyla anladım ki bu işler böyle olmuyor. Fikrin ne kadar doğru olursa olsun, ne kadar çok çalışırsan çalış, ne kadar güzel bir altyapı sağlarsan sağla, finansın, ilk yatırımın çok çok değerli olduğunu ve o dengenin de çok değerli olduğunu ikinci girişimde anladım. Eniştem çok önemli bir yedek parça üreticisi, bir fabrikanın sahibi ve ciddi yatırımları oluyordu o dönemde. Otomotiv o zaman, o dönemde otomotiv ve yedek parça üretimi daha doğrusu Türkiye'de çok ciddi anlamda revaçtaydı. Babam büyük olduğu için Kurban Bayramı'nda eniştemler, halamlar bize ziyarete geldi. İşte ben de iş arıyorum dedi. Ya işte biz de tamam yani benzer pozisyonda birisini arıyoruz. Bayramdan sonra gel ilgili birimde konuş. O serüven de öyle başlamış oldu. Birden kendimi istediğim noktaya çok kısa sürede gördüm. dört buçuk beş yıl kadar çalıştım. Çok ciddi birimlerle tecrübe edindiğimi söyleyebilirim. iki bin on yedi Eylül ayında istifa kararı aldım. Bunu deklare ettim. iki bin on sekiz Ocak ayında firmadan tamamen ayrıldım ve Umetek Mühendislik serüveni başlamış oldu. Global firmaların aldığı projelerde mühendislikte üretebiliriz. Çünkü maliyetimiz onlardan daha az olacaktır. Bunu gördüm, bunu yakaladım. Global firmaların personel maliyetiyle bizim personel maliyetimiz farklı. Umetek Mühendislik iki bin on sekiz yılından itibaren emekleme döneminden hafif hafif ayaklanma dönemine çocuk gibi geçmeye başladı. Türkiye'de en önemli grup hastaneleriyle çalıştık. Dünyanın sayılı şehir hastanelerinden bir tanesi. Manidar ve çok da sıkıntılı bir döneme denk geldi. Pandeminin tam ortasındayken, yeni başlanmışken ciddi bir efor sarf ettik, ciddi bir uğraştı, ciddi bir çabaydı. Afrika kıtasının en büyük hastanesini yaptık. Sonra işte Kafkasya'nın en modern, en prestijli hastanesini yaptık. Tabii bununla birlikte A V M'ler, oteller, büyük residence'lar, spesifik konular, çözümlenemeyen konular. Tabii bunlar tek başına olmuyor. Ciddi bir ekip gerekiyor. Sürekli kendini yenileyebilen, eğitebilen, arka planda bir ekibin olması gerekiyor. iki bin on sekiz yılında üç kişiyken şimdi on beş kişilik bir ekip, yüzde yetmişinin mühendislerden oluştuğu operasyon kabiliyetimiz görüldü ve sonunda planladığımız biraz erken de olsa Siemens Solution Partneri olduk ki bizim için çok önemliydi. İnşallah önümüzdeki sene iki bin yirmi iki senesi içerisinde planlama dahilinde ikinci yarıda gibi görünüyor. Umetek Mühendislik Azerbaycan ve Umetek Mühendislik Sırbistan branch ofislerini de açmayı planlıyoruz. Türkiye'den giden değil de Türkiye'nin bir şubesi olarak yapmak istiyoruz bunu. Umetek Mühendislik Gürcistan, Umetek Mühendislik Azerbaycan, Umetek Mühendislik Sırbistan ve çatıda da Umetek Mühendislik Türkiye.
Başarmak aslında yaşadığınız e, tüm anekdotlardan bir şey çıkartmak, bir tecrübe çıkartmak. Başarmak budur. Bir iş yerinde çalıştığınız zaman diyelim ki beş yıl çalıştınız. beş yıldan sonra o beş yıl içerisinde yaşadığınız tecrübeleri ya da edindiğiniz deneyimleri anlamayabiliyorsunuz ama süreç geçtikten sonra, aradan bir zaman geçtikten sonra o tecrübeler aklınıza geliyor ve evet orada ben deneyim sahibi olmuşsunuz diye, olmuşum diyebiliyorsunuz. Hem imalata bakıyordum, projelere bakıyorum. İşte otomotiv tecrübemden ötürü kalite yönetimini biliyorum, planlamayı biliyorum, üretim planlamayı biliyorum, kurguyu biliyorum. Dedim ya işte o zaman anlıyorsun ya abi ben bu işlerde çalışmışım ve bak bundan bunu kazanmışım. Buradan da bunu kazanmışımı diyebiliyorsun. E, İflas edebilirsiniz. Çok e, büyük projeler, çok büyük işler de yapabilirsiniz. Çok büyük satışlar da yapabilirsiniz. Ama her ikisinde de vakur kalabiliyorsunuz ve e, deneyim sahibi olabiliyorsanız ya da bunu hayatınızın geneline ister sosyal ister e, ticari hayatınıza yansıtabiliyorsanız başarı elde etmiş sayılıyorsunuz. Ben e, her şeyi yazarım. Daha doğrusu hedeflerimi yazarım. Bu anlamda tarihi e, sıralamasıyla her zaman hedeflerini yazma taraftarıyım ki ben yazarım. Bir yıllık hedef ne? Hedefim ne? Üç yıllık hedefim ne? Beş yıllık hedefim ne? Yedi yıllık hedefim ne? Bunları düşüne düşüne, yorumlaya yorumlaya, planlayarak ve bir şekilde bir karar vererek bunları yazdım. Üniversitenin ikinci, ikinci sınıfında aslında çok büyük tesadüftü. Farkında değilim. Sınıf arkadaşımın ev arkadaşı aslında kalbimi çalan o zarif kadınmış. Üniversite hayatımız güzel bir flört aşamasıyla geçti. Çok eğlenceli zamanlar geçirdik işte bir arkadaş ortamıyla vesaireyle. Mezun olduktan sonra iki bin altı yılında evlilik kararı aldık ve evlendik. Dedik ki artık bir yastığa baş koymanın zamanı geldi de geçiyor. yirmi Kasım iki bin on ikide oğlum Uras Mataracı dünyaya geldi. Zaman zaman bizi ziyaret ediyor. Ofisimizi de, imalatımızda, imalathanemizi de ziyaret ediyor. O benim küçüklüğümde ilkokul, ortaokul, lise döneminde yaşadığım o anekdotları onda da görebiliyorum. Çok haşır neşir, çok merak ediyor. Evde de öyle. Sürekli böyle çok çok ufakken bir hikayeler anlatıyordu bize. İnanamazsınız. Hovercraft'lar falan. üç yaşında adam hovercraft'tan bahsediyor. Uçan otomobillerden bahsediyor. Çöp toplama makinelerinden bahsediyor. Yani iki üç yaşlarında hakikaten belli ediyor bazı şeyleri. Ağaç yaşken eğilir diye de elimizden geleni yapıyoruz ama karar onun olacak. İnsanların yaptığı işten bağımsız olarak ama hakikaten bağımsız olarak bir hobi edinmesi çok önemli. Plak koleksiyonu yapmaya başladım. Zaten çok hevesim vardı.
Müzik kayıtlarını tutmaya ve onları dinlemeye e, ufak ufak plaklar toplamaya başladım. Pick-up'larla alakalı çalışmalar yapmaya, araştırmalar yapmaya başladım. Daha sonra müzayedelere katılmaya başladım. Basit müzayedeler ama zevkli. Orada ayrı bir dostluklar oluştu. Sonra bu evrildi ve başka eserlere, tablolara geçti. Tablo toplamaya başladım. Yine plakta olduğu gibi sanatçı bazlı tablo toplamaya başladım. Sanatlarıyla, daha doğrusu Osmanlı dönemine ait eserlere merak saldım. Aslında şöyle düşünmek lazım. Bazı insanlar vardır, sadece çalışmak onu mutlu eder. Yani hani bir yerde çalışayım, o konuda fokuslanayım, o konuda bir deneyim sahibi olayım. Ya da bir fikriniz varsa, bir yatırım arzunuz varsa bunu ötelemeyin. Belki o doğru zaman bugün. Yapabilirim, başarabilirim. Bence çok önemli bir motto. İnanmak başarmanın yarısı derler ya. Evet, inanmak başarmanın yarısı ama plan dahilinde, hedef dahilinde kurgulayarak, kurgulamadan, planlamadan başarı tesadüftür.